Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağım. Nasıl oynatma listesinin yapıldığını söyleyeceğim. Öncelikle bakın şurada oynatma listesine kaydet diyor. Sonra bakın şuralarda bir şeyler diyor.
Mesela gezim videoma mı kaydedeceğim, ona basıyorsunuz arkadaşlar.
Kaybolma challenge. Mesela
Mesela kaybolma challenge'ına bas.
ya dur. Yazdım kaybolma. Brawl Stars videolarımı kaydediyorsunuz. Bitti diyorsunuz.
Sonra bitti diyorsunuz.
Bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi bakın.
Bakın burada şimdi bir şey işte.
Video bu kadardı herhalde, değil mi?
Hayır. 1,5 dakika.
Şimdi ne yapacağım?
Mesela diyelim bu. Bunu bakın videoya geri döndüm. Ay. Uzun zaman.
İnanılmaz video.
Hı?
Arkadaşlar ister açıklama ekleyebilirsiniz.
Hayır, açıklama. Evet.
İsterseniz ama.
Hı. Ama istiyorsunuz evet. Şimdi bir tane daha göstereyim.
Brawl Stars videolarım var yukarıda.
Hı.
Buna basın arkadaşlar.
Yeni oynatma listeli diyorsunuz.
Mesela Brawl Stars.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.